Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Her yerin karla kaplı olduğu bir kış günüymüş. Bir kraliçe sarayının pencerelerinden birinin arkasında bir yandan nakış işliyor, bir yandan da hayal kuruyormuş. Derken birden parmağına iğne batmış ve gergefin üstüne üç damla kan akmış. Kraliçe kan damlalarına bakar bakmaz, çocuğum kız olursa teni kar gibi ak, yanakları kan gibi al, saçları da pencerenin çerçevesi gibi kapkara olsun diye geçirmiş içinden. Bu olaydan kısa bir süre sonra bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Kızı tıpkı içinden geçirdiği gibi bir kızmış. Ona Pamuk Prenses adını vermişler. Ne yazık ki kraliçe doğumdan birkaç saat sonra ölmüş. Bir yıl sonra kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel bir kadınmış. Güzelliğine güzelmiş ama bir o kadar da kibirliymiş. Kendisinden daha güzel birinin olabileceğini aklına bile getirmek istemiyormuş. Odasında sihirli bir aynası varmış. Her gün o aynanın karşısına geçer, saatlerce kendisini seyreder ve sonunda aynaya, "Ayna ayna söyle bana en güzel kim bu dünyada?" diye sorarmış. Ayna da hiç duraklamadan "Sizsiniz kraliçem" dermiş. Fakat Pamuk Prenses on dört yaşına geldiğinde bir gün yine aynaya sormuş. Aynanın cevabı farklı olmuş bu sefer. "Güzelsiniz kraliçem, güzel olmasına da ama Pamuk Prenses sizden daha güzel" demiş ayna. Kraliçe bunu duyunca çok kızmış. Öfkesinden ne uyku girmiş gözüne ne de bir lokma yemek yiyebilmiş. Ne yapmalı ne etmeli diye düşünüp durmuş günlerce. Sonra kararını vermiş. Sarayın avcısını çağırmış huzuruna. Pamuk Prensesi ormana götür demiş ve orada onu öldür. Öldürdüğüne kanıt olarak da kalbiyle ciğerini sök, bana getir. Acımasızca demiş bunları avcıya. Avcı ne yapsın? Pamuk Prensesi almış ormana götürmüş. Bıçağını çekmiş tam öldürecek. Fakat Pamuk Prenses'in ağladığını görünce dayanamamış. Kıyamamış Pamuk Prenses'e ve bırakıvermiş onu. Pamuk Prenses ağaçların arasına dalıp gözden kaybolurken avcı kendi kendine, ben yapamadım ama hava kararınca nasılsa bir ayı veya bir kurt benim yapamadığımı yapar demiş. Yolda genç bir yaban domuzu çıkmış avcının karşısına. O da hayvanı oracıkta öldürmüş, kalbiyle ciğerini sökmüş ve kraliçeye götürmüş.
Ama Pamuk Prensesi avcının düşündüğü gibi ne bir ayı ne de bir kurt yemiş. Akşam olup hava kararınca dağların ardında küçük bir eve gelmiş Pamuk Prenses. Kapısını çalmış, açan olmamış. Cesaretini toplamış girmiş içeriye. İçeride üzeri yenmeye hazır yiyeceklerle dolu yedi küçük tabak bulmuş. Yedi küçük sandalye ve çok uzun bir masa varmış. Ve duvar, ve duvar dibinde de yedi tane küçük yatak diziliymiş. Beklemiş, beklemiş ama kimsecikler gelmemiş. Çok aç ve yorgun olduğu için daha fazla dayanamamış ve her tabaktan birer kaşık yemiş. Yedi yataktan yedincisine yatıp uykuya dalmış. Biraz sonra evin sahipleri eve gelmişler. Dağların derinliklerinde bulunan bir gümüş madeninde çalışan yedi cüceymiş onlar. Pamuk Prensesi görünce ne kadar güzel bir kız diye demişler. Sabah olup uyandığında Pamuk Prenses cüceleri görünce önce çok korkmuş. Ama kısa bir süre sonra onlardan bir kötülük gelmeyeceğini anlamış. Onların çok iyi insanlar olduklarını düşünmüş. Yedi cüceler Pamuk Prenses'ten evlerini çekip çevirmesini istemişler. O da bunu hemen kabul etmiş. Hoşça kal demişler yedi cüceler işlerine giderken. Kapıyı kimseye açma. Eğer üvey annen burada olduğunu öğrenirse seni tekrar öldürmek için nasılsa kalkar buraya gelir. Bir gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Aynadan yine farklı bir cevap almış. Güzelsiniz kraliçem, güzelsiniz ama buraların en güzeli sizsiniz. Ne var ki yüksek dağların ardında cücelerin küçük, şirin evindeki Pamuk Prenses dünyalar güzeli. Bunu duyar duymaz kraliçe hemen kolları sıvamış, yaşlı bir satıcı kadın kılığına bürünmüş ve elinde içi kurdele dolu bir tablayla dağlara doğru çıkmış yola. Cücelerin evine varınca "Kurdelelerim var, harika kurdeleler" diye seslenerek kapıyı çalmış. Kimin geldiğine bakmak için pencereye çıkan Pamuk Prenses kurdeleleri görünce içi gitmiş, dayanamamış. Bunda ne kötülük olabilir ki diye düşünerek kapıyı açmış. Bunu mu beğendin güzelim demiş kraliçe kurdeleyi Pamuk Prenses'in boynuna takarken. Sonra kurdeleyi sıkmış, sıkmış, sıktıkça sıkmış ta ki Pamuk Prenses ölü gibi boylu boyunca yere uzanana kadar. O gece yedi cüceler Pamuk Prenses'i o halde bulmuşlar. Kurdeleyi kesmişler ve Pamuk Prenses hayata dönmüş tekrar. Böylece kraliçenin elinden ikinci kez kurtulmuş Pamuk Prenses.
Ertesi sabah kraliçe aynasının karşısına geçmiş yeniden gururla. Aynadan Pamuk Prenses'in hala yaşadığı haberini alır almaz hemen yine kılık değiştirmiş ve bir kez daha dağların yolunu tutmuş. Bu sefer "Taraklarım var, harika taraklar" diye seslenmiş cücelerin evinin kapısında. Pamuk Prenses yaşlı kadının elinde tuttuğu tarakları görünce başına gelenleri unutuvermiş, kapıyı açmış. Saçlarının ne, saçların ne güzel, bırak ben tarayayım demiş kraliçe. Ama tarak zehirliymiş. Başına değer değmez Pamuk Prenses ölü gibi yere uzanmış. O gece yedi cüceler saçından tarağı almışlar ve Pamuk Prenses yeniden hayata dönmüş. Böylece kraliçenin elinden üçüncü kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi gün kraliçe kendinden emin aynasının karşısına geçmiş yine. Ve yine Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenince öfkesi burnunda ne yapacağını şaşırmış. Bu kez en büyülü iksirini hazırlayıp bir elmanın yarısına sürmüş. Sonra da yaşlı bir dilenci kılığına girip yola koyulmuş. Güzel kızıma tatlı bir elma benden armağan demiş kraliçe. Pencereden bakan Pamuk Prenses'e. Pencereden de verebilirim. Kapıyı açmana gerek yok. Kötü diye mi almıyorsun yoksa demiş kraliçe Pamuk Prenses'in kararsız olduğunu görünce. Sonra da zehirsiz tarafından ısırmış. Bak harika, ben de yedim gördün. Yanakları gibi al al elmayı Pamuk Prenses'e vermiş. Pamuk Prenses elmayı zehirli tarafından ısırır ısırmaz cansız yere uzanmış. Kraliçe pencereden içeri Pamuk Prenses'e bakmış. Nihayet kurtuldum senden. Artık dünyanın en güzeli benim demiş. Oradan doğruca saraya gitmiş. Ertesi gün aynaya kimin en güzel olduğunu sorduğunda ayna ona sizsiniz kraliçem deyince dünyalar onun olmuş. Bu sefer cücelerden hiçbiri Pamuk Prenses'i uyandıramamış. Aradan üç gün geçmiş, bütün umutlarını kaybetmişler. Fakat nedense Pamuk Prenses hiç de ölü gibi görünmüyormuş. O yüzden yedi cüceler onu gömmeye kıyamamışlar ve camdan bir tabutun içine koymuşlar. Tabutu da yüksek bir tepenin en tepesine yerleştirmişler. Günlerden bir gün ormanda gezen prens cüceleri ziyarete gelmiş. Geçerken camdan tabutun içinde Pamuk Prenses'i görmüş ve hemen ona aşık olmuş o halde. Onu sarayıma götürmeme izin verin demiş prens yedi cücelere. Yedi, cüce, yedi cüceler ona acımışlar ve izin vermişler. Prensin uşakları tabutu kaldırırken Pamuk Prenses'in boğazına takılmış olan zehirli elma parçası pat diye düşmüş ağzından. Pamuk Prenses doğrulmuş.
Nerede olduğunu anlayamadan gözünü açmış, yakışıklı prensesi görünce karşısında o da etkilenmiş. Görür görmez ona aşık olmuş. Birkaç hafta sonra nişanlanmışlar. Derken düğün günü gelip çatmış. Düğüne çağrılanlar arasında Pamuk Prenses'in üvey annesi de varmış. Üvey annesi sarayın salonuna girer girmez Pamuk Prenses'i tanımış. Ama bu sefer bir şey yapmaya fırsat bulamadan prensin adamları kraliçeyi hemen yakalamış. Prens de ona artık kötülük yapamayacağı uzak bir ülkeye sürgün etmiş. O günden sonra Pamuk Prenses güzelliğinin yanı sıra mutluluğuyla da ün salmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri Pamuk Prenses'e, biri yedi cücelere, birisi masalı anlatana, e dinleyenlere bir şey kalmadı. Dinleyenlere de dördüncü elma bizden hediye. Beğendiniz mi çocuklar? Beğendiyseniz bundan sonraki masalımızı izlemeye devam edin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun.